Arkadaşlar. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle Toca Boca'daki gizemleri bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar ben bundan önceki videomda zaten bundan bahsettim. O zaman arkadaşlar ben hem hileli Toca Boca'da, yani ücretli Toca Boca'da, hem de ücretsiz Toca Boca'da olan hileleri göstereceğim size. Hemen girelim. Giriş yapalım. Arkadaşlar ben şu an gizem olabilecek yerleri düşünüyorum. Bence arkadaşlar bir tane korku evi var. Bence orada olabilir çünkü böyle orada çok güzel bir şeyler dönüyor olabilir. Ben bazılarını biliyorum. Bildiklerim de var. Bilmediklerim de var. Onları da deneyerek yapacağım. Evet, şimdi buradakine bakıyorum. Bazılarını biliyorum. Evet. Burada araba var burada. Şunu çıkarayım. Şapkayı alın. Telefonlarımızı da alın. Bir şey olmasın. Kankamla Esiloş'la beraber çalacağız. Evet, şimdi amcacım, ablacım. Şimdi bakalım. Böyle bir şeyimiz var. Aha. Bunun kafasını açıp böyle bir buton varmış. Tamam, bakalım. Hemen girelim. Çok saçma bir ses. Bu galiba. <gasps> Evet. Allah'ım tövbe estağfurullah. Aa, böyle bir şey açıldı. Yani arkadaşlar biliyorum ben bunu. <laughs> Neyse. Ne de ben size göstereyim arkadaşlar, buranın içinden bakın bu şekilde bir şey çıkıyor. Şuradaki şeyi de almamız gerek. Kapatalım, kimse görmesin. Bakayım burada bir şey var mı? Aa, buradan şey açılıyor. Tövbe estağfurullah. Hemen. Allah, gözüm çıktı. Asansörü açıyorum. Tamam. Hemen üst kata çıkalım. Ay, geldik arkadaşlar. Daha sonra bir dakika, buraya değil. Tık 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 tık. Bir tane böyle bir kedi var. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bir tane böyle sarı. Daha sonra devam edelim arkadaşlar. <laughs> Şimdi benim gözüm çıkıyor. Şunları sırayla takacağız arkadaşlar. Hepsinin yerleri farklı farklı bu arada. Bakıyorum.
Aa, merhaba. Aa, dur bir şey çıktı. Aa. Böyle bir şeyler var. Burada bir tane elmas var arkadaşlar. Bir dakika. O zaman bir aşağıya bakayım ben. Belki orada vardır. Kankam baksın. Kanka dur ben de geleyim ya da dur. Bekle. Ben <laughs> sıkıştım burada. Birlikte bakalım. Geldik arkadaşlar, ben burada aha buldum. Aa, bunlar da çıkıyor. Dur, yine de alayım da ben şunları bir. Dur, sen burada biz bekle dur. Dur bir şey var. Ne oldu ya? Neyse şunları da alalım. Şimdi kapı tekrar geldik arkadaşlar. Ben bilemedim şimdi hangisi olur hangisi olmaz. Bir şunu deneyelim. Bir dakika. Oldu vallahi. Aha. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burada saçma sapan bir şey var. Çöpe attım. Ama şunu bakalım. Evet arkadaşlar, şimdiden sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunları uygulayacağız bakalım. Pardon. Bu yuvarlak. Bu adı neydi bunun ya? Dörtgen mi? Yok, dörtgen değil. Neyse. Hemen yapalım. Tamam. Şuradakini yapalım. Basayım. Basayım mı? Gel kanka biz şuraya duralım biraz. Ne oluyor? Aman bir şey oluyor. Arkadaşlar. Aa, deprem oluyor. <laughs> Aa! Ay. İçindeki bu garip şey çıktı. Iy, midem kalktı ya. Sen geri git geri git. Burada bu şekilde bir şey çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum. Böyle böyle sihir şeyleri var. Ay, midem kalktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada <laughs> bu şekilde saçma sapan bir gizem var. Şöyle yapalım da kimse girmez. Gözleri kapandı. O zaman arkadaşlar şimdi başka yerdeki gizemlere bakalım ben. Çıkalım. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz. Arkadaşlar bir kapibaralı bir yer var. Bir dakika, nerede o? Kapibara. Kapibara, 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 kapibara. Evet, devam edelim. Bakıyorum. Umarım kaçırmamışımdır. Ha, orada bir kapibara suratı gördüm. Evet.
Giriyoruz. Aa, burada böyle bir amca var. Evet, şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi. Bakıyorum. Aa, şey. Abi bir garip biraz abi. Bir garip bir abi var burada. Aa, para. Burada paranın ne işi var arkadaşlar ya. Gel kanka. Arkadaşlar bakarsanız burada bir iskelet var. Ben bunu tembel hayvanı diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar bunun parçalarını bulmamız gerekiyor. Hemen. Aa, kapibaranın yanına girdik. Çıkalım. Arkadaşlar biliyorsunuz kapibaralar böyle üst üste biniyor. Bilmiyor mu bunlar? Bilmiyor. Arkadaşlar şimdi buradaki kayalığa tıklıyoruz. Ve buradan bir kol çıkıyor. Burada bir gövde var. Daha sonra devam edelim. Tıkır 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 tıkır. Burada bir şey mi var? Bir dakika. <gasps> Arkadaşlar bacağının yarısı. Bulduk. Tamam yeter. Aa. Tamam. Sus yeter. Arıyorum arkadaşlar. Ay ay. Bakıyorum. Burada da bir şey var sanki. Bak sen şurada dur. Gözetle. Ben de şunu yerleştireyim yerine. Özür dilerim arkadaşlar. Hapşurmam geldi. Neyse devam edelim. Bakıyorum. Böyle bir yerlerde olabilir. Ay, düştüm bir kanka. Abi müzik çalmasın yeter. Hiç gel. Aa, yemek çıktı. Başka bir şey yok. Nerede olabilir? Suya bakıyorum. Kapibaralar buradan bakayım. Ay nerede olabilir?
Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Ay, köpüş kaybolmuş. Aa, o bu değil mi? İnsanlar. Revert. Aa, bir dakika. Arkadaşlar bir sonraki hilemiz bu olabilir bu arada. Burada orada köpek de orada duruyor. Ha. Deneyeceğim. Aa. Böyle bir ayağının kemiğini buldum. Son kafası kaldı arkadaşlar. Nerede olabilir? Arkadaşlar, aa bak bunlara elime aldım. <laughs> Bakıyorum şu an. Aa! Aa, Crumpet. Ve kafası arkadaşlar, son parçası. Aa, Crumpet bulduk. Ay çok tatlısın Crumpet. Arkadaşlar son parça. Evet takalım. Aa! Ya kendisi. O ses neydi ya? Kendisi çıktı. Bunu buraya hapsetmişler. Aa, çok tatlı. Benim. Arkadaşlar şimdi o köpeği alalım. Belki bir elimize olur, bir elimize de şey alırsak olabilir. Bu da evet. Bu da parasıymış. Bu para vermiyor. Ama bunlar nerede olduğunu bilmiyorum ki. Ay kağıt yanıyor. O zaman bölüm bakalım. Kapatalım şunu bir. Sen bunun içinde yaşar mısın? Aa, dur dur. Bekle. Sen bunun içine gir. Gel köpecik. Siz yan yana durur musunuz kedi köpek? Tamam. Siz orada mutlu mesut yaşayın. Arkadaşlar şimdi devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar ücretsiz Toca Boca için şey yapacağım. Açılsın. Evet arkadaşlar hemen gidelim. Buraya tıklayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an buradayız. Burada da bir krampet var. Biz bunları toplamıştık arkadaşlar hatırlıyorsanız. Şöyle. Burayı açıyoruz arkadaşlar şimdi. Bu bana çok güzel oldu. Neyse.
Arkadaşlar daha sonra bu duvarda arkadaşlar bu şekilde şeyler var görüyorsunuz. Bunu takip ederek koyduğunuz zaman arkadaşlar böyle bir tatlı bir şey çıkıyor. Aa, böyle büyüyor da. Aa. Çok tatlı değil mi ya? Birazcık ürkünç olabilir ama <laughs> bence tatlı. Şu an gizem arıyorum arkadaşlar. Böyle. Aa, burada bir şey var. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bir şey hatırlıyorum. Bir dakika. Şu. Ay. <laughs> Böyle buralarda böyle bir sürü kostümler de var. Bilginiz olsun. Ha. Arkadaşlar bu arada bu aklıma bir hile daha geldi, tamam. <laughs> Şey yaparken bir hile daha buldum. Arkadaşlar burada ben birazcık daha hastayım şu an. Sesim şey değil ama biraz hastayım. Evet. Gidelim gidelim gidelim. Tık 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 tık. Bakıyorum. Burada arkadaşlar böyle burada çantalar var. Alabilirsiniz. Aa, çok tatlısın. Seni evime götüreceğim. Gel buraya. <laughs> Aa, evet arkadaşlar. Aa, bir dakika, burada bir karıştırılmış kağıt var. Karıştırılmış kağıtlarda her zaman bir şey var. Aha. Sen niye açılmıyorsun? Bir dakika, burada da bir şey var. Bu açılmıyor. Allah Allah. Neyse. Burada da bir şey var. Bu açılmıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bir tane daha hile biliyorum, ona gideceğiz. Evet arkadaşlar, buradan çıktıktan sonra arkadaşlar size ilk oyuna girdiğinizde size attığı yere arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Evet, şöyle bir kalkar mısınız? Bakın arkadaşlar, burada bir kol gibi bir şey var arkadaşlar. Onun üstüne tıkladığınız zaman arkadaşlar böyle bir artı bir yatak çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar hep kafanızda da şu soru olmuştur. Bunlar iki kişi, birisi nerede yatacak? Koltukta mı uyuyacak? Evet. Bunda böyle bir şey var. Daha sonra arkadaşlar bir tane daha hilemiz var. Bunu biliyorsunuzdur belki ama bilmiyorum. Buradan böyle eşyalar <laughs> gidebiliyor. Tamam, mesela şunu atalım. Evet, böyle eşyalar da gidebiliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burası da böyle. Şimdi arkadaşlar buradan da çıkalım. Abi bir dakika. Bunlar bunun suratı mı? Değil. Bu suratlar kimin acaba? Şimdi arkadaşlar öbür hile. Evet arkadaşlar. Bundan sonra da arkadaşlar nereye gidiyorduk ya? Ha, Robo Cafe'ye gidiyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Hemen çıkalım. Evet, şöyle. Arkadaşlar burada böyle şeyler var. Bunlar daha hızlı veya daha yavaş gitmesini sağlıyor. Dur. Hareket etmedi. Arkadaşlar daha sonra bakın buradan şu şekilde şunu, pardon, hepsini kapatınca arkadaşlar bunlar açılıyor arkadaşlar. Bunlar hepsi açık olunca açılmıyordu değil mi? Bir dakika, bir şey de bakmam lazım arkadaşlar. Tamam. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bunları ya açıyoruz ya kapatıyoruz. Ben bu hileyi daha önce de denediğim için burası böyle kalmış. Daha sonra arkadaşlar bakın bunu aldığınız zaman arkadaşlar bütün sistem çöküyor. Bu buranın kalbi arkadaşlar. Bütün sistem yeniden geldi. <laughs> Daha sonra arkadaşlar bakın. Bir yerde bir kağıt vardı ama arkadaşlar benim kağıda ihtiyacım yok. Burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Buradakinin hepsini. Ve arkadaşlar buradaki anahtarı tıkladığınız zaman bakın arkadaşlar ben size şunu gösterecektim. Onlar buradaki şey oyuncular. Arkadaşlar ve bakın bu üstte, Allah bir dakika. Böyle bir kol var. Arkadaşlar. Bu kol da arkadaşlar böyle bastığım zaman arka plan değiştiriyor. Ben bu yapacağım. Ve çok güzel bir alan daha var arkadaşlar. Ve bir tane kapattığım zaman direkt kapanıyor. Arkadaşlar. Evet, bir dakika bekleyin. Şöyle geçelim, siz de çekilin. Arkadaşlar daha fazla hile, gizem veya hile videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.